Günaydın sevgili dostlar, sevgili arkadaşlarım, nasılsınız? Satiye bacınızdan hepinize selam olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, fazileti herkesin üzerine olsun. Bugünkü vlogum arkadaşlar, e, mantar, mantarlı, kanlıca mantarlı ekmek yapacağız. Şimdi canlarım, önce doğradığımı görün. Sonraki aşamalarda aşama aşama e, nasıl yaptığımı görün. Kimin tarifi? Recep Genç kardeşimizin eşinin tarifi. Haydi arkadaşlar, buradan Recep e, kardeşimize ve eşine çok çok selamlar gönderiyorum. Her ikisini de kucak dolusu selamlarla Allah'a emanet ediyorum. Bakın mantarı nasıl doğruyorum. Yalnız onlar robottan, rondodan geçiriyormuş arkadaşlar. Ben mantar, mantar deyince biraz ağza gelmeli. Ben ince ince doğramayı tercih ettim. Şuradan bir e, leğenimi alayım. Arkadaşlar mantar hassas ve orman bitkisi olduğunu bil-, hepimiz biliyoruz. Şöyle çeviriyorum bakın canlar. E, orman bitkisi oldu. Ben akşamdan beri bunu suya koydum. Ve şu şekilde doğramaya başladım. Bu şekil nasıl dedim, iyi, güzel. Rondodan geçirince o ne olacak? Böyle kıyma gibi olacak. Ben onu istemedim. Eğer kurt yoksa kesinlikle kesinlikle e, sapını da doğrayabilirsiniz arkadaşlar. Zaten bütün meyvelerin, sebzelerin, yediğimiz her şeyin sapı sapından geliyor vitaminleri. Bakın bu incelik bana yeter arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi? Ee, bunu da suya bırakacağız. Hamurumuzu yoğuracağız. Günlük işlerimizi yapacağız. Tam akşam vakti, akşam yemeğine yakın sıcak sıcak hamurumuzu, e, mantarlı ekmeğimizi soframıza koyacağız canlar. Kanlıca mantarı bu. Hiç korkmayın. Ebişke, kanlıca, cincile. Onlardan korkmayın arkadaşlar. Bu şekil. Önce mantarımdan dedim başlayayım ki mantarı suya koyayım. Ondan sonra günlük işlerime her şeyi hazır ettikten sonra bakın arkadaşlar küçücük bir bıçak alayım. Bak küçük bıçakla şöyle de yapabiliriz.
Şöyle göstereyim canlar. Mantarım suda olduğu için böyle. Ya ince doğrayın yeter arkadaşlar. Ne nasıl dediysem tek çekimlik kıymadan biraz daha e, kalın oluyor. Kavurmasını, her şeyini beraber yapacağız canlar. Tüm mantarlarımı bu şekilde suya bırakacağım. Bir iki saat daha o atsın öyle şeylerini arkadaşlar. Bir de şey oluyor ormanda. Çam dalları oluyor. Ya başka bir pisliği yok yani. Bunlar doğal arkadaşlar. Bunlar saf. Bunlar senede bir Cenab-ı Allah'ın bir ay bize verdiği lütuflar. Senede bir ömürler gidiyor. <laughs> Her sene yaşı, bir yaş alıyoruz. Hani ay mantar zamanı gelse de mantar yesek. Güz zamanı gelse de şöyle olsak, ilkbahar gelse çiçek atsak. Yok arkadaşlar. Çiçeği yeni yetişenler açıyor. Bizim çiçeklerimiz gün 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 soluyor artık. Bu şekil canlar. Bütün mantarlarımı bir doğrayayım. Bu incelikte arkadaşlar. Tüm mantarlarımı doğradım. Daha onu suya bırakacağım. Bu şekil canlar. Bu şekil. Şimdi suya bırakacağım. Bir saat falan suda kalacak. Ondan sonra süzgeci alacağım. Olan suyunu çektireceğim canlar. Arkadaşlar mantarımızı doğradık, temizledik, bol bol yıkadık, suyunu sızdırdık. Ee, üzerine aynı şekilde bir büyük başta soğanı aynı şekilde doğradık, koyduk. Yağını koyduk arkadaşlar. Yağını bir çay bardağı, yüz milim bardaklara bir çay bardağı kadar koydum. Tuzunu koydum, kırmızı pul biberini ve karabiberini. Hem bu kendi suyundan haşlanacak hem de kavrulacak arkadaşlar. Ben de bu arada ne yapıyorum? Hamurunu ayarlamak için unumu falan eleyeyim, hemen hazır edeyim geleyim. Mantarımı kavruluyor burada. Haşlandı. Az bir kavrulması kaldı. Şimdi un aldım. Eledim geldim unumu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Unumu aldım. Tuzunu koydum. Un, tuz, suyla hamurumu lavaşlık hamur gibi ellerimi de yıkadım arkadaşlar. Bir güzel yoğuracağım. Zaten toparladım ben az da. Ben şimdi hamurumu bir güzel sakız gibi yoğurayım arkadaşlar. Arkadaşlar hamuru yoğurduk. Beklettik. O arada torunum geliyor. Torunuma tarhana çorbası yaptım. Dünden yemeklerim de vardı zaten. Şöyle buraları temizledim arkadaşlar, sildim ama yine bir tane silmek istedim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamurum sakız gibi oldu. Şöyle tahtaya falan dedim şimdi gerek yok. Akşam ezanı dokundu biliyor musunuz arkadaşlar? Cam silmekten, perde yıkamaktan bu zamana geldi.
Bu da boşaldı. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın hamurumun size şeyine göstereceğim arkadaşlar. Dinlenmiş hali. Şöyle. Ben hamuru ne hamuru olursa olsun arkadaşlar elimizde alıştı ya bize. Artık güzel yoğuruyoruz yani. Bakalım ne kadar pazımız gelecek. Pazıları nasıl yapalım? Onu da şey yapalım. Pazılarımızı nasıl yapalım arkadaşlar? Mandalina gibi pazılarımızı yapalım. Çok büyük yapmayalım. Çünkü köyde o şekil pazılarımı bir yapayım. Canlar şimdi altı pazı burada oldu. altı dörder sıra bir, iki, üç, dört, beş, yirmi tane de burada yirmi altı tane pazım oldu arkadaşlar. Bunun üzerine hemen şöyle mutfak havlumla bunun üzerine örteyim. Şöyle temiz bir havlumla arkadaşlar. Bu burada kalsın. Ben ne yapacağım? Ben ilk bunlardan başlayayım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Şöyle ilk yufkamızı açtık. Pazılarımızın üzerine doğru şöyle beş altı tane yufkayı açalım arkadaşlar. Ondan sonra içinin dolgusunu yapalım.
Üçüncü yufkamızı da açtık. Bu arada tavamız kızsın diye tavamızı koyduk arkadaşlar. Arkadaşlar bu kavurduğumuz mantarımız. Kanlıca mantarıyla soğan, yağ, tuz, karabiber, pul biber arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar yemin ediyorum kesinlikle yalan söylersem o gece uyuyamam. İlk kez yapıyorum. Bunu ilk kez yapıyorum. Şuradan bir kaşık alayım. Dediğim gibi Recep abinin eşiyle Recep abinin tarifi. Allah onlardan da razı olsun. Mantarını bol koyuyorum. Azıcık mantar, yani mantarlı ekmek olduğu bilinsin. Bu şekilde arkadaşlar mantarını koydum. Recep abi videomu seyredersen olmuş mu olmamış mı diye yorum yazarsın. Arkadaşlara da selam verirsin. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın parmağımın ucuyla da şuraları kapatıyorum ki ağzı şey kapağı açılmasın arkadaşlar. O oldu. İkinci yufkamızın açtığımız dört yufkayı üst üste açmıştım ben. Şimdi pişişini de göstereceğim size. Üzerine ne yapacağım? Sadece ben e, sıvı yağ, zeytinyağı değil, sıvı yağ kullandım yemeklik yağda. Üzerine fırça yardımıyla süreceğim canlar. Yine böyle bolca mantarını koyuyorum. Aşırı da bol etmeyin. Sürekli isterler o zaman da. Bak mantarını Recep abigil e, şey yapmışlar. Rondodan geçirmişler abla. Recep abinin eşi abla. Ben rondodan geçirmedim. Ben böyle ince ince kıymadan bir, bir kat daha kalın, e, iri olacak şekilde mantarı bu, bu böyle şey yaptım arkadaşlar. Mantar da bu arada soğuk olacak. Sıcak olursa benim gibi komanız zor olur. Bak ilkini korkana zorlandım ben. Bir yuva, yufka daha açalım arkadaşlar. Bir yufka da daha gösterelim sizlere. Pişişini de göstereceğim arkadaşlar. Dediğim gibi inanır mısınız ben de ilk kez yapıyorum. Ama mantarın kokusu tabii ki siz alamazsınız ama mis mis kokuyor burada.
Bak Şerife, onca mantar topluyorsun. En azından ziyan etmezsin topladığın mantarları. Şöyle dağıtayım canlar. Ben yine bunları. Eşim bayılacak akşam. <laughs> Çünkü çok seviyor doğadan şeyleri. Şu şekil kapatıyorum arkadaşlar. Enlemesine kapatmadım. Biliyorsunuz mantar zaten sulu. Ama ben olan suyunu aldırana kadar uğraştım. Şimdi bunları pişirelim canlar. Şöyle sıvı yağımı koyuyorum arkadaşlar. Fırçamı da alayım. Ne yapacağım şimdi canlar? Recep abi bana ne dedi biliyor musunuz? Bunun tadını Satiye, et yemeği aramayacaksın onun yanında dedi. Recep abi ona göre. Mantarlı ekmeklerimiz. Tava alışsın arkadaşlar, kızsın. Zaten kısık aya ateşe alacağım. İlkin böyle. Şimdi ikinciyi koyduk. Bu arada da onlar pişerken ben yazmaya devam edeyim canlar. <coughs> Bu hastalık beni yeniliyor. Mantarlı olduğu için arkadaşlar dikkat etmemiz gerekiyor çevirirken falan. İçinde mantar pişmez diye hiç şey yapmayın arkadaşlar. Çünkü mantar daha önceden kavurduk ya. Bakın sizin yanınızda şimdi ilk tadına ilk bakacağım. Şeyi düşünün arkadaşlar. Mantarı kavurmuşsunuz. Ee, yufka ekmeği. Biz siz lavaş dersiniz. Biz yufka. Yufka ekmeğinin içinde mantarı sarmaş dolaş yapmışız. Onu yiyoruz. O biçim düşünün. Yap yap buzluğa istediğin zaman çıkar. Gerçekten güzel.
Yufka ekmeğinin içinde mantar gibi. Kastamonu yöresine ait etli ekmeği yaptım. Mantarlı ekmeğinizi de yapıyorum. Benden hırsızı yok değil mi? Arkadaşlar bak sacım alıştıkça kabarmaya da başladı. Ozan'a da ne yapıvereceğim? Aman Oğuzhan'a da ne yapıvereceğim biliyor musunuz arkadaşlar? Kaşarlı sucuklu. Hayatta mantar yemeyen çocuk olur mu? Daha ben bunu saçta yaparım arkadaşlar böyle. Güzel güzel saçta yaparım ben bunu. Şuraya bir, ta bir tane daha yoğurayım da. Onu diyor. Ama dediği kadar lezzetli. Allah için şimdi. Toparlandıktan sonra artık şey falan olmuyor. Saçım kıssın yeter. Yırtılma mırtılma olmuyor arkadaşlar. Çünkü mantar sulu olduğu için yufkalar çabuk yırtılır. Bir de yufkaları ince yazarsak daha çabuk. Bunun yufkasını ince yazmayacaksın arkadaşlar. Ee, nasıl pazısını da desem limon gibi, M yumurta gibi. <laughs> İlk saç değil de M yumurta gibi. <laughs> Mantar sevmiyor arkadaşlar ya. Şimdi arkadaşlar son bir tane kaldı. Onu beraber açalım, beraber yapalım istedim. Ne kadar geldi? Onu da şimdi göstereceğim. Yufkasını da beraber açalım. İçinin malzemesini de beraber koyalım. Mantarlı ekmeğimiz. İlk kez yaptığımız mantarlı ekmeğimiz.
Ah köydeki o serbestliğim ah. Küçücük oklava elinde. Bu arada ekmeğimizi de unutmayalım arkadaşlar. Sonları daha çok güzel. Son, sona doğru daha güzel kabardı. Daha güzel oldu. Elimiz alıştıkça. Buradan e, dediğim gibi Şerife Hanım çok mantar topluyor. Raziye ile eşi, Raziye ile Paylaş Hayatı çok mantar topluyorlar. Onlara da güzel bir fikir olmuştur. Belki de biliyorlardır. Çok da selamımı gönderiyorum hepsine de. Bana e, destek veren, beni izleyen herkese kucak dolusu selamlar olsun arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Şimdi bu kadar içimiz kaldı arkadaşlar. Onu da koyuyoruz. O bitti. Ezana da denk geldik. Şükür olsun Allah'a. Şimdi arkadaşlar elimize bulaşıyor. Öyle olunca altına üstüne geliyor. Şimdi gene bunu ha pişireyim. Şimdi canlar her tarafını böyle yarısına kadar yayıyoruz mantarımızı. Delmeden de yaptık ha, dışına mantar saçmadan da yaptık. Elimizi silelim peçetemizine. Şöyle arkadaşlar. Yufkamızı da kapattık. Şimdi pişirmeye. Bak yağı az sürüyorum arkadaşlar ya. İçinde de var ya. Vıcık vıcık olsun istemiyorum. Ben bunu asla asla size tereyağı veya e, katı yağ önermiyorum arkadaşlar. Gerek yok. Sıvı yağ yetiyor. O da çok az. Ben, yağsız da yet- olur. Hiç yağ sürmesen de olur. Bana yağlı deyince ben yağlı yaptım. Yoksa hani o kadar yağ tercih etmem yani. Bu kadar oldu canlar bak. Yakmadım, yırtmadım. Şimdi Oğuzhan'ınkilere başlayacağım. Oğuzhan'ınkileri yapıvereceğim. Man- mantarlı ekmeğim. Recep abi puan verecek misin bana? Oldu mu sence Recep abi?
üç, dört, beş, altı, sekiz tane de sucuklu kaşarlı, on bir tane de yaklaşık on tane de falan e, şey yap, on, on olur mu arkadaşlar? Daha fazla. on iki on üç tane de mantarlı ekmek. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir tarifimin daha sonuna geldim. Tarif derken evimin de ihtiyacını karşıladım. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. En güzel günler, en güzel yarınlar sizlerin olsun canlarım.